Herkese merhaba. Bugün basen hareketleri yapacağız. Çok istek alıyor bu basen hareketleri. Bu yüzden ben de benim en sevdiğim, e, basen hareketlerini içeren bir seri hazırladım sizler için. Önce ısınıyoruz ama biliyorsunuz. Hemen bacaklarımı uzattım ve bacak bacak üstüne atar gibi yapıyorum. Karnım içeride, oturma kemiklerimin üzerindeyim. Evet, parmak ucumu dizimin yanına doğru koyuyorum. Uzatıyorum bacağımı, koyuyorum, uzatıyorum ve diğer bacak. Oturma kemiklerimin üzerinde omuzlar serbest, çene yere paralel, karın içeride. Çok iyi. Hemen yan yatıyorum. Biraz bacağımızı ısıtalım. Basen çalışırken dış bacak, kalça, bir sürü kas birden çalışıyor. Çalışırken boynunuz rahatsız olsun istemiyorsanız hemen şöyle elinizle başınızı destekleyebilirsiniz. Ama ne yapıyoruz? Düz bir çizginin üzerine yatıyor gibi davranıyoruz ve bacağımı minik minik ısıtmaya başlıyorum. Nefes al ve nefes ver. Nefes al, nefes ver. Çok güzel. Nefes al, ver ve öne, arkaya. Öne ve arkaya. Sık kalçayı burada, karnı sık. Elinizle destek olun, destekleyin. Bedeninizi, dengeyi sağlayın. Çok güzel. Bu arada bir gitar dinletisi var içeride. Evet. Şimdi diğer tarafa doğru dönüyorum. Biraz da o bacağımı da ısıtayım. Yattım. Karnım içeride, dümdüz bir çizginin üzerindeyim. Ve minik minik kaldırıp indiriyorum. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Öne ve arkaya. Sımsıkı. Bütün vücut sizin kontrolünüzün altında olmalı. Hareketi yaparken hangi kaslarınız aktif oluyorsa o kasları sıkmaya özen gösterin. Böylece dengeyi de daha kolay bulacaksınız. Lastiklerimizle çalışacağız. Hemen şimdi ben lastiğimi alıyorum. Kulaklıklar hep düşüyor. Ben takıyorum, o düşüyor. Ben takıyorum, o düşüyor. Ayak bileğimde, bakın ayak bileğimde bağlıyorum lastiğimi. Bir de düğüm atıyorum. <laughs> Hiç açılmasını istemiyorum. Ama biraz yukarıya çekeceğim. Dizime yakın bir noktaya.
Ve düzeltiyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum ve birlikte yapıyoruz. Evet. Bacaklarımı geriye doğru kıvırdım. Dizlerimle ayaklarım doksan derece oluştursun. Ve açıp kapatıyorum. Nefes ver, nefes al. Bakın hemen harekete geçti basenim. Çek karnı içeri. Nefes ver, nefes al. Nefes ver ve al. Kaldırabildiğin kadar kaldır. Ve sekiz, dokuz, kal burada. Yukarı doğru it lastiği. Nefes ver. Ve indir. Nefes ver, nefes al. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Nefes al. Sıkıştırıyoruz. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nefes al. Ver. Ve son set. iki, üç, dört. Zorlandığınız yerde bırakın. beş, altı, başım dertte bunlarla. yedi, sekiz, dokuz ve on. Kaldırdım. İt, iki, üç, dört. Ver nefes. sekiz, dokuz, on ve süper. Süper bir hareket gerçekten. Şimdi bir saniye uzatalım bacakları ve dizlerimi karnıma doğru çekiyorum. Bakın yine doksan derece. Evet. Açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum. Nefes ver, nefes al. Nefes ver, nefes al. Ver ve al. Evet, kal burada. Çek, çek, çek. Git yukarıya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bıraktım. Derin bir nefes al çünkü diğer bacakla yapmaya başlıyoruz. <laughs> Hemen diğer tarafa geçiyorum. Bu hareketleri uzatabilirsiniz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Bacaklarımı uzattım. Geriye doğru kıvırdım. Evet. Kaldırıyorum, indiriyorum. Nefes ver, nefes al. Nefes ver, nefes al. Nefes ver ve al. Ver, al. altı, yedi, sekiz, dokuz ve kaldır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İndir, nefes al. Ver, al, ver, al. Ver ve al. Çek karnı içeri. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kaldır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve tekrar. Nefes ver, al, ver, al. Son setteyiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve zorlanacağız şimdi biraz ama devam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Açtım, uzattım bacaklarımı ve öne doğru çekiyorum dizlerimi. Bu nasıl bir kulaklık? Sesimi duyun diye kulaklık takmaya çalışıyorum ama. Ve açıyorum, kapatıyorum. Açıp kapatıyorum. Açtım, <laughs> kapattım. Çok kibar olduğum için. dört, beş, altı, <clears throat> yedi, sekiz, dokuz ve kaldır. Yukarı it, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Çıkarıyorum lastiğimi. Hemen çıkarmak istiyorum. Çok güzel çalıştı. Basenler gerçekten işin şakası. <clears throat> Hemen bacak bacak üstüne atar gibi yaptım. Esneme bölümüne geçtim. Dizimi göğsüme doğru çekiyorum. Nefes al. Böyle biraz esnetebilirsiniz, yaylandırabilirsiniz. Bacak değiştirelim. Çünkü birazdan bu baseni ve dış bacağı esnetmek için ve içeri çekin. Bu arada e, yaylanma yapabilirsiniz. Baseni ve dış bacağı yap, esnetmek için en sevdiğim hareketlerden birini göstereceğim size lastikle. Evet, lastiğimizi açtık ve o en sevdiğim esnetme hareketini, basen esnetme hareketini yapıyoruz.
Lastiği ortaladım. Tabanıma yerleştirdim. Esnetme hareketlerini lastiği kullanırken lastiklerin uçlarını çok sıkı tutmayı unutmayın lütfen. Şimdi omurgamı çok düzgün ve kontrollü kullanarak yattım. Sırt üstü. Lastiğimi kısa tutmaya çalışıyorum. Dizim gergin. Parmak ucumu kendime doğru çektim. Siz sakın üzülmeyin eğer bacağınız böyle kalıyorsa. Çünkü o zamanla bu şekilde düzelecek, ben eminim. Ben şimdi biraz daha bacağımı kendime doğru yaklaştıracağım. Ve içeri doğru çekiyorum. Bakın buradaki gerginliği hissedin. Burada böyle biraz bekliyoruz. Kalıyoruz. Derin nefes alıyoruz. Dizden, hatta ayak bileğinden kalçaya kadar nasıl esnediğini hissedin ve derin bir nefes alın. Burada bir iki dakika kalmanızı öneririm. Ama ben şimdi diğer bacağımla çalışacağım. Yatıyorum yine çok kontrollü. Ayak parmak ucumu çektim. Lastiğimi sıkı tutuyorum. Bacağımı biraz daha kendime doğru çektim önce. Ve şimdi içeriye doğru esnetiyorum. Bu arada aşağıda sabit duran bacağımı da uzatmış durumdayım. Böyle çekmiyorum tabii ki, bu yanlış oluyor. Burada bekliyorum. Beni çok rahatlatıyor bu hareketler. Size de iyi geleceğini umuyorum. Ve siz devam edin bu pozisyonda kalmaya. Ben bana gitarla eşlik eden yeğenime, Doğu Işık'a çok teşekkür ediyorum. Size de katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sevgiler ve hoşça kalın.